Hocam, duamızın kabul olması için neler yapmalıyız? Nasıl dua etmeliyiz?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bundan sonra inşallah sizlerle YouTube ve Instagram sayfalarımızda beraberiz soru cevap ilaç tadında şifa niyetiyle beraber olmaya gayret edeceğiz. Sorumuzun cevabına gelince, duanın kabul olunmasının ön şartlarından il evveli, ilki dua yaparken günahta ısrar etmemek, günahtan vazgeçmek. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir adam uzun seferden gelmiş, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ve niyazda bulunuyor ama yediği haram, içtiği haram, giydiği haram buyuruyor. Bu, bu kulunun duasını Allah nasıl kabul etsin diyor. İkinci olarak duaya hamd ve salavat-ı şerife getirerek başlamak icap ettiğini Efendimiz beyan ediyor ve hamd ile tekrar sonlandırılmasını bildiriyor. Üçüncü olarak içten ve yalvararak, tezarruan ve hufye, yalvararak içtenlikle ve samimiyetle yapılması isteniyor. E, dördüncü olarak da ısrarla dua ettim de kabul olunmadı, ondan sonra bir kere istedim de hemen Allah vermedi diye vazgeçmek ya da istemezlik, istememezlik yapmak doğru değildir. Beşinci olarak umut ve korku ile dua etmek lazım. Yani e, ümitli, Allah'tan o duamızın karşılığını vereceğini umut ederek ve karşılığını mutlaka e, bulacağımızı emin olarak istemek lazım.